Arınma günü ve rüzgar denir ki Imardin'de rüzgarın bir ruhu vardır. Bu ruh şehirde olmaktan nefret ettiği için dar sokaklarda inleyerek dolaşır. Bir anda bu çığlıklar battı, sert bir rüzgar darbesi daha yüzüne çarpınca kollarını göğsünde kavuşturdu. Eski paltosuna sıkıca sarıldı. Reklamı ayağına büyük gelen botlarının içine tıktığı bezler çoktan ıslanmıştı. Ayak parmakları soğuktan sızlıyordu. Muhafız ve dilenciler sağ tarafında bir hareket gördü. Ara sokaktan çıkan dağınık saçlı, kır saçlı bir adam sendeleyerek yürüdü ve dizlerinin üstüne düştü. Sonea durdu, yardım etmek için elini uzattı ama adam onu fark etmemiş gibiydi. Zorla ayağa kalktı, sokağın aşağısına doğru yürüyen kambur diğer silüetlere katıldı. Sonea iç çekti, başlığının altından dikkatlice etrafa baktı. Ara sokağın girişinde yayılmış oturan bir muhafız vardı. Yüzünde küçümseyen bir ifade, bakışları dilenciden dilenciye kayıyordu. Sonea ona gözlerini kısarak baktı ama adam başını ona çevirdiğinde bakışlarını hemen kaçırdı. Kahrolası muhafızlar diye düşündü. Hepsinin çizmelerini lağım fareleri doldursun. İçinde hala iyi olan birkaç muhafızın adını hatırlayınca biraz vicdan azabı hissetti ama şu anda istisna yapacak durumda değildi. Kalabalık sokak ve zenginler Sonea etrafındaki kalabalıkla birlikte yürümeye başladı. Sokaktan daha işlek bir caddeye çıktılar. İki tarafı iki üç katlı evlerle doluydu. Üst kat pencerelerinde meraklı yüzler birikmişti. Bir pencerede iyi giyimli bir adam küçük bir çocuğu kucağına almış aşağıyı gösteriyordu. Reklam Sonea onlara ters ters baktı. Pencerelerine bir taş atsam bu kadar kendini beğenmiş olmazlardı diye düşündü. Etrafına bakındı ama yerdeki kalın çamur yüzünden taş falan görünmüyordu. Muhafızların planı biraz ileride bir ara sokağın girişinde duran iki muhafız dikkatini çekti. Kaynatılmış sert deriden ceketler, demir miğferler giymişlerdi. Tahta kalkanları vardı. Bellerinde de kebin denilen demir sopalar asılıydı. Ucu kancalı bu sopalar saldırganların bıçaklarını yakalamak için kullanılıyordu. Sonea gözlerini yere indirdi, yanlarından geçmek için iki adama doğru yürümeye başladı.
Meydana ulaşmadan önce önlerini kesin, diyordu muhafızlardan biri. Yaklaşık 20 kişiler. Çete lideri iri yarı, boynunda da bir yara izi var ve Sonea'nın kalbi duracak muhafızların hemen ilerisine bakan bir kapı girişi vardı. Dar girişe süzüldü. Gizlice adamları görmek için başını çevirdi ama kapının eşiğinde bir çift siyah gözle karşılaşınca irkildi. Kısa bir an bakıştılar. Sonra anladı. Bu bir yansıma. Sonea'nın görünüşü Yalçın teyzesi annesine benzediğini söylerdi. Annesi uzun zaman önce ölmüştü. Sonea, teyzesi Jonna'nın eniştesine benzemesin diye özellikle böyle söylediğini düşünüp içlenirdi. Yansımaya daha dikkatli baktı. Jonna'ya göre güzel bir kadın olabilirdi. Konuşmaları duyar yakından bir ses geldi. Yaklaşık 20 dakika önce, diyordu biri. Sonea, neden kapı girişine sığındığını hatırlayınca kasıldı. Onları nerede tuzağa düşürmeyi düşünüyorlar? Diye sordu öteki ses. Ah, orada olsam iyi olurdu. Geçen yıl Porlen'e ne yaptıklarını gördüm. Günlerce doğru dürüst göremedi. Merak ediyorum acaba bun? Hey, yanlış taraftasın delikanlı. Muhafızın uyarısını duymamazlıktan geldi. Biliyordu ki muhafızlar kalabalık dikkatsizce kaçmaya fırsat bulsun diye bulundukları yerden ayrılmayacaklardı. Kalabalığın arasına karışarak yürümeye devam etti. Yüzler arasında tanıdık birilerini arıyordu. Muhafızların bahsettiği çetenin kim olduğunu tahmin etmek zor değildi. Heron ve çete Harry'nin gençleri geçen arınmada yaptıklarıyla ün salmıştı. Anlaşılan muhafızlar artık intikam peşindeydiler. Bu da Jonna'yı haklı çıkarır, etrafına tekrar bakındı. Bu çeteye geri döndüğüm anlamına gelmiyor diye düşündü. Sadece bir gözcü bulmam gerek. Tam o sırada kapı girişinde dikilen öfkeli bir delikanlı gördü. Yüzü öfke doluydu ama gözleri sokakları dikkatle tarıyordu. Gözcü olduğu belliydi. Sonea çocukla göz göze geldiğinde başlığına dokunup eski bir işaret yaptı. Çocuk gözlerini kıstı, aynı işaretle karşılık verdi. Artık onun gözcü olduğundan emindi. Kalabalığın arasından geçip kapının yakınında durdu, sanki botlarını bağlıyormuş gibi yaptı. "Kiminlesin mi?" diye sordu çocuk, gözlerini ondan kaçırarak. "Hiç kimseyle." Eski bir işareti kullandın. Bir süredir buralarda yoktum. Ne istiyorsun? Gözcü homurdandı. Peki sana niye inanayım?
"Harin'i tanırdım," dedi Sonea doğrulup. "Bakalım o seni hatırlayacak mı?" dedi ve onu çekiştirmeye başladı. Çeteye gidiş Sonea'nın kalbi yerinden çıkacak gibiydi. Çamur kaygandı. Düşmemek için dikkatli yürümek zorunda, beni ona götürmek zorunda değilsin, dedi. Sadece ismimi söyle. Beni kandırmayacağımı bilir. Yoldan geçerken muhafızlar onlara şüpheyle baktı. Sonea kolunu kurtarmaya çalıştı ama çocuk oldukça güçlüydü. Bir ara sokağa girdiler. Sokak kalabalıktı. İnsanlar aceleyle bir yerlere gidiyordu. "Seninle gelemem," dedi Sonea, bir sokak lambasına tutunarak. "Teyzemle buluşmam gerek. Bırak beni." Kalabalık yavaş yavaş azaldı. Sonea gökyüzüne bakıp inledi. "John'la beni öldürecek." Pusudaki muhafızlar sokağın sonunda başlarının üzerinde kalkanlarını tutan bir sıra muhafız duruyordu. Önde onları alay ederek kızdıran gençler vardı. Gençlerden biri muhafızlara doğru küçük bir paket fırlattı. Paket bir kalkana çarpıp kırmızı toz bulutu onlara gençlerin birkaç adım gerisinde iki tanıdık silüet duruyordu. Harin ve Jerry. Harin hatırladığından daha iri ve uzun görünüyordu. Çocuksu hali gitmiş, tam bir lider olmuştu. Yanında duran Jerry ise hala ufak tefekti, neredeyse Harry'nin yarısı kadardı. Sonea, Jerry'yi gördüğünde içten içe güldü. Son gördüğünden beri pek büyümemişti. Bunun Jerry'yi ne kadar sinirlendireceğini biliyordu. Gözcü onu çekiştirmeye devam ederken Jerry'nin parmağını yalayıp havaya kaldırdığını ve rüzgarın yönünü kontrol ettiğini gördü. Sonra başıyla onay verdi. Harry'nin bağırmasıyla birlikte gençler ceplerinden küçük paketler çıkarıp muhafızlara fırlattılar. Büyücülerin gelişi. O sırada muhafızların arkasındaki sokaktan biri çıktı. Uzun cübbeli, belirgin bir figürdü. "Büyücü!" diye fısıldadı Sonea. Gözcü de onu görünce "Hey, büyücü!" diye bağırdı. Sıcak, ani bir rüzgar esti. Sonea sendeledi. Burnuna kötü bir koku geldi. Kırmızı toz yüzüne vurunca gözleri yandı. "Rüzgar kuşu, hadi!" diye kükredi Harry. Gençler muhafızlardan uzaklaşıp Sonea'nın yanından koşarak geçtiler. Gözcü de Sonea'yı peşlerinden sürükledi. Sokağın sonundaki diğer muhafız sırasını görünce Sonea'nın içi buz gibi o gözcü, kızın direnmelerini aldırmadan onu çetenin arkasından sürüklüyordu.
Gençler muhafızların bir iki adım ilerisindeki dar bir sokağa yöneldi. Girişte, duvarın dibinde baygın yatan iki muhafız daha vardı. "Eğil!" diye bağırdı tanıdık bir ses. Biri Sonea'yı aşağı çekti. Dizleri taşlara vurunca canı acıdı. Arkasından çığlıklar geldi. Bulundukları dar aralık kırmızı toz ve kalkanlarla dolmuştu. Yani ses tanıdıktı. Başını kaldırdı. Yanında çömelmiş Jerry'yi görünce sırıttı. Gözcü, "Bu kız bana muhafızların pusu kurduğunu söyledi," de Jerry, Sonea'yı kolundan kaldırdı, gençlerin arasından ona yol açtı. Tam o sırada sokak, göz kamaştıran beyaz bir ışıkla doldu. "Bu da neydi?" dedi Sonea. Nefes nefese. Kaçış, Harry'nin "Oh olsun" diye kükrediğini duyduktan sonra Sonea yarı kör halde koştu. Sokaktan fırlayıp ana caddeye çıktılar. Gençler kalabalığın arasına karıştı. Jerry'nin yanına uzun boylu biri geldi, başlığını hafifçe kaldırıp baktı. "Her zamanki gibi sizin şeytanlıklarınızın ortasında sıkışıp kaldım," dedi Sonea gülerek. "Muhafızların pusu kurduğunu duydu ve bizi uyarmaya geldi," dedi Jerry. Harin umursamaz bir tavırla elini salladı. "Bir şey yapacaklarını biliyorduk. Biz de tedbir aldık." Sonea, sokak girişindeki muhafızları düşünerek başını salladı. "Bildiğinizi tahmin etmeliydim," dedi. Nerelerdeydin? Yıllardır yoktun," diye sordu Harin. "O pansiyonların pahalı olduğunu duydum. Ayrıca şehir duvarlarının içinde yaşadığın için her şey iki katına çıkıyormuş," dedi. "Öyle," dedi Sonea. "Ama idare ediyorduk." "Ne yaparak?" diye sordu Jerry. "Ayakkabı ve elbise tamir ederek." Harin başını salladı. "Demek bu yüzden seni hiç görmedik. Bir de Jonna'nın beni sizden uzak tutmaya çalışması var tabii," diye düşündü Sonea. Jerry iç çekti. "Pek heyecanlı iş sayılmaz," dedi. Sonea, Jerry'e bakarken onun fazla büyümediğini ama yüzünün çocukluktan çıktığını fark etti. Uzun çeki gizli ceplerle doluydu. İçlerinde bıçaklar, küçük eşyalar, şekerler ve maymuncuklar saklıydı. "Büyüyünce ne iş yapacağını hep merak etmiştim," diye düşündü. "En azından sizinle takılmaktan daha güvenli," dedi Sonea. Jerry'nin gözleri kısıldı. "Bu Jonna'nın ağzı," dedi. Eskiden bu laf onu kızdırırdı. Şimdi gülümsedi. "Jonna'nın sözleri bizi varoşlardan kurtardı," dedi. "Evden atılış pansiyonda kalıyorsan neden buradasın?" diye sordu Harin. Sonea'nın yüzü gölgelendi. "Kral insanları pansiyonlardan çıkarttırıyor," dedi.
Bir binada çok fazla insan kalmasını istemiyorlar. Sağlıksızmış. Muhafızlar bu sabah gelip bizi dışarı attı. Harin küfür etti. Jerry'nin gözlerindeki alaycı bakışlar sönmüştü. Yerine anlayış almıştı. Sonea bu bakışlardan dolayı minnettar ama rahatsızdı. Bir sabah saraydan gelen bir emirle teyzesinin ve eniştesinin uğruna çalıştığı her şey elinden alınmıştı.
Muhafızlar eşyalarına el koyup onları dışarı çıkartırken henüz ne olduğunu anlamaya bile vakit bulamamışlardı. "Jonna ve Ranel nerede?" diye sordu Harin. "Eski mahallede boş oda bulup bulamayacağıma bakmam için beni gönderdiler," dedi Sonea. "Eğer bulamazsan beni gör," dedi Jerry. "Sağ ol," diye karşılık verdi Sonea. Kuzey Meydanı kalabalık, Kuzey Meydanı'na doğru akıyordu. Burası, her hafta pazarın kurulduğu geniş alanıydı. Sonea, teyzesiyle birlikte buraya sık sık gelirdi. Meydanda yüzlerce insan vardı. Bazıları kuzey kapılarından geçip şehrin dışına doğru ilerliyor, bazıları tanıdıklarını bulma umuduyla oyalanıyor, bazıları da kimse kovana kadar yerinden kıpırdamıyordu. Jerry ve Harin meydanın ortasındaki havuzun yanında durdular. Havuzun ortasında Kral Kalhol'un heykeli yükseliyordu. Aslında kral, ünlü dağ haydutlarını yendiğinde 40 yaşındaymış. Ama heykelde genç bir adam gibi görünüyordu. Bir elinde mücevherli kılıcı, diğer elinde süslü bir kadeh vardı. Daha önce burada başka bir heykel varmış ama 30 yıl önce yıkılmış. Şimdiki kral Terrell'in birçok heykeli dikilmiş ama çoğu yok edilmişti. Saray duvarları içindeki tek heykelin bile bozulduğu söyleniyordu. İmardin halkı, Kral Terrell'i yaptığı birçok şeye rağmen en çok arınmaları başlatan kral olarak hatırlıyordu. Eniştesi Panel hikayeyi ona defalarca anlatmıştı. Arınmanın hikayesi 30 yıl önce zengin evlerin ileri gelenleri sokakların tehlikeli olduğunu söyleyince kral muhafızlara emir vermişti. Bütün dilencileri, evsizleri ve tehlikeli gördükleri insanları yakalayıp şehrin dışına sürmelerini istemişti. Bu duruma öfkelenen sürgünler, zengin kaçakçılar ve hırsızların verdiği silahlarla direnmeyi denemişlerdi. Sokak savaşları ve isyanlar çıkmıştı. Kral, çareyi büyücüler loncasından yardım istemekte bulmuştu. Asilerin büyüye karşı kullanacak bir şeyleri yoktu. Ya yakalandılar ya da varoşlara sürüldüler. Evler, zaferi kutlamak için büyük eğlenceler düzenlemişti. Kral, şehrin her yıl, özellikle kışın, temizleneceğini ilan etmişti. 5 yıl önce eski kral öldüğünde birçok kişi arınmaların biteceğini ummuştu. Ama oğlu bu geleneği sürdürdü. Şimdi etraflarındaki zayıf, hasta insanlara bakınca onların ne tür bir tehdit olabileceğini hayal etmek zordu. Çetenin planı ve Sonea'nın kararı.
Kısa süre sonra Harry'nin etrafında toplanmış bir grup genç fark etti. Hepsi ondan gelecek komutu bekliyordu. Sonea'nın içini kötü bir his kapladı. "Gitmem gerek," dedi. "Ah, hayır, şimdi mi?" diye karşılık verdi Jerry. "Yeni gelmişken. Zaten geç kaldım," dedi Sonea. "John'la ve Ranel çoktan varoşlara dönmüştür." "O zaman şimdiden başın dertte," dedi Jerry omuz silkerek. "Hala azar işitmekten mi korkuyorsun?" Sonea ona sitem dolu bir bakış attı ama Jerry istemsizce gülümsedi. "Al," dedi ve eline küçük kızıl bir paket sıkıştırdı. "Bu, az önce muhafızlara attığınız şey mi?" diye sordu Sonea. "Evet," dedi Jerry. "Papea tozu, gözleri yakar, her tarafı kabartır, kızartır. Büyücülere karşı işe yaramıyor ama," diye ekledi. "Bir keresinde birini vurmuştum ama adam beni görmemişti, hiç etkilenmedi." Sonea paketi geri vermeye çalıştı ama Jerry elini salladı. "Sende kalsın. Burada işime yaramaz. Büyücüler hep koruma yapıyor." "Taş atmanızın ne anlamı var?" diye sordu Sonea. "İyi hissettiriyor," dedi Jerry. "Hiçbir şey yapmazsak arınmayı umursamıyormuşuz gibi görünür. Birkaç gösteri yapmadan bizi şehrin dışına atmaları doğru olmaz, değil mi?" Sonea omuz silkti. Her zaman büyücülere bir şeyler atmanın anlamsız olduğunu düşünmüştü. "Zaten siz şehre neredeyse hiç girmiyorsunuz ki," dedi. "Evet, ama istediğimiz zaman girebilmeliyiz," diye sırıttı Jerry. "Hem arınma, hırsızlar karışmadan biraz ortalık karıştırabildiğimiz tek zaman. Demek tüm mesele bu," diye homurdandı Sonea. "Hey, gidelim," diye kükredi Harry. Gençler alkışlayarak onu takip etmeye başladı. Jerry umutla Sonea'ya baktı. "Hadi gelsene," dedi. "Eğlenceli olacak." "Pek emin değilim," dedi Sonea. "Katılmak zorunda değilsin," diye ısrar etti Jerry. "Sadece izle. Sonra seninle gelirim. Size kalacak bir yer buluruz." Jerry onun atkısını çözüp üçgen yaparak başına bağladı. "Şimdi daha çok kıza benzedin," dedi. "Eğer muhafızlar peşimize düşer, ki büyük ihtimalle düşmezler, seni sorun çıkaranlardan biri sanmazlar." Son kez yanağına hafifçe vurdu. "Böylesi daha iyi. Hadi gel artık. Tekrar kaybolmana izin vermeyeceğim." Sonea içini çekti. Pekala. Büyücülerle yüz yüze kalabalık iyice sıklaşmıştı. Çete, insanların arasını yara yara ilerliyordu. Sonea, önlerinden geçtikleri insanların, gençlerin avuçlarına çürük meyveler sıkıştırdığını, cesaret verici sözler fısıldadığını fark etti. Bu onu hem şaşırttı hem de heyecanlandırdı. Kalabalığın ön tarafına geldiklerinde meydanın diğer ucundaki Kapıları görebiliyordu. Önlerinde ise Sonea olduğu yerde durdu. 20 adım kadar ötede bir sıra büyücü duruyordu. Derin bir nefes alıp yavaşça verdi. Büyücülerin hareket etmeyeceğini biliyor. Kalabalığı meydandan çıkarmaya hazır olana kadar orada bekleyeceklerdi. Korkacak bir şey yok diye kendini telkin etti. Gözlerini yerden kaldırıp baktığında bu kadar yakından hiç büyücü görmediğini fark etti. Cübbeleri geniş kollu, belden kuşaklıydı. Eniştesi Panel bu tarz giyimin eskiden moda olduğunu anlatmıştı. Şimdi sıradan birinin büyücü gibi giyinmesi bile suçtu. Hepsi erkekti. Bazıları yaşlı görünüyordu, bazıları 20'sine bile varmamış gibi duruyordu. En yakında duranlardan biri sarı saçlı, bakımlı, yakışıklı bir adamdı. Diğerleri oldukça sıradandı. Bu sırada Harry bir taş fırlattı. Sonea taşı havada izledi. Taş, görünmez bir şeye çarpıp yere düştü. Diğer gençler de taş atmaya başladılar. Birkaç büyücü kafasını kaldırıp onlara baktı, sonra tekrar kendi aralarında konuşmaya devam ettiler. Bazıları sadece kaşlarını çattı. Sonea, görünmez bariyerin durduğu yeri dikkatle inceledi. Sonra cebinden küçük bir taş parçası çıkardı, ileriye doğru fırlattı. Parça, görünmez duvara çarpınca toz olup dağıldı ve kısa bir süre havada asılı kaldı. Yanındaki yaşlı bir kadın kıkırdadı. "Bu iyiydi," dedi. "Devam et, göster onlara." Sonea elini cebine götürdü. Parmağına ağır bir taş geldi. Büyücülere doğru yürüdü. Ben az önce küçümseyen bir tavırla konuşan büyücüyü gördü. Adam, "İşe yaramaz haşereler. Bunlardan kurtulmamız daha ne kadar sürecek?" demişti. Sonea'nın midesi bulandı. Taşı iyice kavrat taş, havada süzülürken Sonea tüm dikkatini ona verdi. Biseksüel akın bir başka büyücü onu tutmak için hamle yaptı. Gençlerin taş atmaları yavaşladı, sonra tamamen durdu. Meydana ağır bir sessizlik çöktü. Sonra şaşkınlık yerini bağrışmalara ve alkışlara bıraktı. İnsanlar ne olduğunu tartışırken sesler tekrar yükseldi. Öyle başardım. Bariyeri deldim. Ama bu mümkün değil. Tabii büyü kullanmadıysam. Taşı fırlatırken hissettiklerini, içinden yükselen gücü hatırlayınca ürperdi. Sanki içindeki bir şey daha fazlasını yapmak istiyordu. Büyücülere baktığında çoğunun düşen arkadaşlarının başında toplandığını gördü. Bazıları ise kalabalığı inceliyordu. Beni arıyorlar diye düşündü. Gözleri bir an Sonea'nın üzerinde gezinen bir büyücüyle buluştu. Kız dona kaldı ama adam bakışını ondan ayırıp kalabalığı taramaya devam etti. Kim olduğunu bilmiyorlar. Dıy uzak. Kısa süre sonra kır saçlı büyücü ayağa kalktı. Bakışları doğrudan Sonea'nın üzerinde durdu. Onu eliyle işaret etti. Diğer büyücüler de dönüp baktılar. Büyücülerin elleri havaya kalkarken Sonea'nın içine panik yayıldı. Gençler de onunla birlikte geri çekiliye bir sıcaklık dalgası tüm vücudunu sardı. Nefesi kesildi, dizlerinin üstüne düştü.
"Dur!" diye yankılanan bir ses duydu. Acı hissi etrafına bakınca meydanda bir insanın yanarak yerde yattığını gördü. Alevler adamın üstünü hızla yiyordu ama adam kıpırdamıyordu. Yanında kömür gibi kararmış bir kol vardı. Midesi bulandı. "Kiza zarar vermeyin!" diye bir ses daha yükseldi. Sendeleyerek ayağa kalktı. Gençler kaçarken insanların arasından yol bulmaya çalıştı. Kuzey kapısına vardığında kalabalığın içine karıştı. Ceplerindeki taşları ağırlık yapmasınlar diye yere boşalttı. Tam o sırada biri onu sertçe geriye çekti. Kurtulmak için döndü ve kendini Harry'nin tanıdık mavi gözlerine bakarken buldu.
Hikayemizi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.